Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım İsmail Emir Erdem. Bugün sizlerle birlikte e, önerdiğim kitaplar olacak. Bazılarını ben okumadım. Abim söyleyecek çünkü abim okudu. Şimdi abi bütün hepsini bir göster bakalım. Nasıl hepsi? Bazılarını görmüş olabilirsiniz. Güzel şeyler. Şimdi Yürekli Robot Ronnie'den başlayalım. Söz abimde. Abi anlat bakalım nasıl bir kitap?
Ee, şimdi arkadaşlar bu kitabı okuyalı ben bir yıl oldu. Gayet güzel bir kitap. Ee, birkaç çocuk ormanda bir robotu buluyor ve o robotla maceralarını anlatıyor. üç seriden oluşmuş. Yürekli Robot Romney bir, iki ve üç.
Evet. Şimdi Jingo'ya gidelim. Jingo'yu okudun mu abi?
Ben okudum ama sen ok- okumadın mı sen?
Ben ee, biraz başka sayfalardan okuyorum ama çok güldürüyor insanı, değil mi?
Evet, çok komik e, bir köpeğin anılarını anlatıyor. Süper Bilet'i ben okumadım. Sen anlat.
Süper Bilet'i ben okudum. Arkadaşlar Süper Bilet gayet güzel. on on kitaptan oluşuyor. Ben bunu birinci sınıfta okumuştum. Şimdi.
Bir değildi be. Bir miydi?
Yok, birdi.
Ha, tamam.
Şimdi geldik Kral Şakir'in kitaplarına.
Kral Şakir.
Çok kişi duymuştur Kral Şakir'i ve çok popüler şu anda. Bazı e, abim bütün kitaplarını götürmüştü. Bir tanesinin imzası var.
Evet, imza salonu gösterelim mi?
Hangi kitaptı?
Bir saniye.
Çok fazla. Arkadaşlar onuncu kitabı bizde yok.
Varol Yaşaroğlu'nun e, kalemiyle imzalanmış bir kitap.
Ve bu da benim kitabım. Bunu ben okudum.
Bir saniye. Şunları hemen koyalım da.
Biz. Evet. Ee, şimdi. Evet.
Onun yerine şu dakika. Buradan devam edelim.
Evet. Şimdi trenler. Çok güzeldir. Hepsini okudum.
Bu arkadaşlar e, TÜBİTAK projesinin kitapları.
Çok zevkli.
E, trenler, uçaklar ve bazı e, kavramları, bazı kavramları çok güzel bir şekilde anlatıyor.
Güneş.
Bunu da öneririz.
Çok güzel. Çok öneririm.
Evet.
Bu da garip deniz canlıları ve dinozorlar.
Bu da National Geographic'in e, güzel kitapları.
Bunları ben...
Evet, garip deniz canlılarını anlatıyor. Bilmediğimiz dinozorları anlatıyor. Bilgilendirici kitaplar.
Evet. Şimdi bu da
Bu da National Geographic e, Kids, yani çocuk versiyonu. İlk okuma kitapları.
zaten e, diğer az önce tanıttığımız da oydu. İlk uzay kitabım.
Uzay kitabı, e, ilk nedenler kitabı. Bu da güzel kitaplar.
Buradakiler de e, kar, küçük kardeşlerinize okuyabilirsiniz.
Kokulu masallar.
Küçük küçük masallar var içinde. Güzel kitaplar.
Evet. Buradaki de Değirmen Vadisi. Çok güzel. İçinde köye be şey robotlar geliyor. Her şeyi onlar yapıyor ve hayaller bitiyor. En sonunda hayali sadece bir kız kalıyor. Bunun onun adı neydi? Ee, Değirmenler Vadisi. Adını şu anda hatırlamıyorum ama çok güzel, öneririm. Bu da Sırtımdaki Ağır Yük. Çok beğendim. Çok güzel. Her şeyde en iyi olduğunuz şu.
Bir çocuk, evet, her şeyde en iyi olduğunu sanan bir çocuk, e, bazı yükleri var. Yani sırtındaki ağır yük dediği normal bir yük değil, e, bazı nasıl desem zorluklar. Bunu okuyunca daha iyi anlarsınız.
Evet. Bu da Oyun Gezegeni. Bunu ben tanıtabilirim. Ben okudum.
Evet.
Çok güzeldir. İçinde de imzam var. Varol Yaşaroğlu'nun imzası. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu da Karaböcü.
Evet.
Güzel.
<laughs>
Bunu teyzem bana almıştı. Köyde okumuştum. Bir günde okudum. Çok güzel. Diğer kitaplar. Bunu on on bir yaş okuyabiliyor ve abim tanısın. Ben hiç okumadım.
Arkadaşlar bu serinin ismi Dolunay Dedektifleri. Toplam altı kitaptan oluşuyor. Biraz korkuyla karışık macera kitabı. Ee, İsmail'in yaş grubunun okuması pek önermem ben. Daha çok böyle e, dördüncü sınıf ve beşinci sınıflar için bence. Gayet güzel kitaplar. Bir e, dedektif grubunun maceralarını anlatıyor. Bunu da size öneririm.
Bu maceranı kendin seç. Güzel.
Oyun labirenti.
Ee, oyun labirenti. Şimdi ne oluyor bunda? Şimdi sayfalar var. Size seçenekler sunuyor. O sayfaya git, bu sayfaya git.
Mesela e, bir canavar sizi kovalıyor ve diyor ki eğer canavardan kaçacaksan yirmi beşinci sayfaya, ama eğer ona teslim olacaksan otuzuncu sayfaya git diyor.
Mesela
E, bu kitap e, çok uzun sürece devam ediyor bu şekilde.
evet. Harold ve Sihirli Tebeşir. Bunu da akşam ee, bir günde bitirdim. Çok güzel. Beğeniyorum. Elinde sihirli bir tebeşir var. Ve o çocuk onunla her şeyi çizip yapabiliyor. Bu da Bilim Çocuk.
Bilim Çocuk dergileri.
Evet. Bir tanesi altı T L. Üyeliğe girebilirsiniz. Yani abonelik de değil mi?
Mesela e, bu evet abonelik. Bilim Çocuk dergileri gayet güzel bilgilendirici kitaplar. E, abonelik dediği İsmail şey şu, mesela bir yıl boyunca kargoyla, ücretsiz kargoyla kapınıza geliyor. on iki ay boyunca toplam altmış T L. O şekilde.
Bu da matematik problemleri.
Martı problem kartları.
Evet. Şimdi üçüncü sınıflar bunları yapıyor. İçinde e, kalemler var, sorular var.
Mesela o soruların çözümlerini kalemle yazıp sonra tekrar silebiliyorsunuz.
Mesela evet.
Gayet güzel problemler. Hem eğlenceli. Mesela e, test kitabından sıkılanlar mesela bunu deneyip daha eğlenceli bir şekilde te- te- test çözebilirler.
Evet.
Öner.
Evet. Hatta bir gün sizinle birlikte bunlardan birkaç tane çözebiliriz.
Evet.
Şimdi geldik videomuzun sonuna. Şimdi ee, bunların hepsini öneririz. Ve bir de söyleyeceğimiz şey var. Bildiğiniz gibi benim kardeşim Aziz Efe Erdem. Onun da bir kadın kanalı var.
Abi. Evet.
Onun adı da Aziz Efe iki nokta sıfır.
Hayır, iki nokta sıfır değil.
He.
Ee, arkadaşlar e, İsmail benim kanalıma da abone olursanız sevinirim ben. İsmail videonun açıklamasına benim kanalımın ismini koyar. Siz de eğer abone olursanız gayet seviniriz.
Evet. Videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Ve abimin de kanalına abone olabilirsiniz. Ve görüşürüz.